Lysol'un sunduğu Osman Müftüoğlu ile otuz dakikada Sağlık Programı başlıyor.
Ramazan'da hijyen ve dezenfeksiyon konuşalım istiyorum hocam. Ee, Ramazan'da mutfak ve sofralarımızda koronavirüse karşı nelere dikkat etmeliyiz? Evet, evimiz diyoruz mutlaka, yani en güvendiğimiz, en huzurlu olduğumuz yer ama dikkat etmemiz gereken hususlar da var.
Evet, öncelikle burada da yeniden herkesin bu güzel, ulvi, huzurlu aylarını kutlayarak başlayalım. Ve e, bilelim ki bu ayda üç sözcüğü çok sık kullanacağız yine. Birisi e, bağışıklık, çok ihtiyacımız var. Diğeri hijyen, bir diğeri de beslenme.
Hı hı.
E, bağışıklık, hijyen yani dezenfeksiyon ve beslenme üçgeni olduğu zaman bunların birbiriyle ilişkilerini de bilmemiz lazım.
Lysol'un sunduğu Osman Müftüoğlu ile otuz dakikada Sağlık Programı sona erdi.